Selamünaleyküm. Şimdi arkadaşlar ben e, inanın ben şu anda <coughs> çok kötü bir durumdayım. Yani şu hükümetin yaptığı şeylere karşı olan soysuzlara bir şeyler söylemek istiyorum. Dün gece ben saat on ikide çok kötü öksürüyorum. Nefesim daralıyor. Hastaneye gittim. Burada Almanya'da yaşıyorum ben. Dormagen şehrinde. Gece saat on ikide doktora gittim. Şimdi ben şu soysuzlara bir şey söylemek istiyorum. Bakın elimde şeyim de var. E, randevu saatim de var. Gece saat on ikide doktor bana ne dedi biliyor musunuz? <coughs> Biz de size hastaneye alamayız. E, kontrol, kontrol yaparız ama diyor dört saat beklemeniz lazım. Dedim ben dört saat bekleyeceğim mi? dört saatte beklerim, sabah doktora giderim. Sabah gittim ben aile doktoruma. Bak şeyim de var, randevum da var. İşte burada. Bu Almanya veyahut da Avrupa sevdalısı şerefsizlere sesleniyorum, soysuzlara. Ve beni ne zaman attılar biliyor musunuz? Saat on ikiye. Saat on ikide gelecekmişim. Bakın saat burada saat sekizde yazıyor. Bu iktidarın yaptığını beğenmeyen şerefsiz kanı bozuklara ben bir şey söyleyeceğim. Şimdi Türkiye'de böyle bir olay yaşıyor musunuz? C H P, İYİ Parti, işte H D P, işte bu soysuzların hepsine soruyorum. Şimdi siz adi şerefsizler, bu adam gelmeden önce iki bin yılında bu hastalık olsaydı haliniz ne olurdu biliyor musunuz? Ama arkadaş yapılanları görmeyecek kadar soysuz musunuz siz ya? Bir, iki tane çime yapsa evlerinize, birinden altın aksa, birinden gümüş aksa siz böyle aşağılıksınız. Diyeceksiniz ki vay niye diamant takmıyor? Anlıyor musun? Ben dünden gittiğim şu olay Türkiye'de yaşansa ilk önce bu Fatih Portakal denen şerefsiz çıkar. Televizyonlarda bütün gösterir. Ben aslında şimdi Fatih Portakal'a gitmek istiyorum biliyor musunuz? Gerçekten Fatih Portakal'a. Beni Almanya'da böyle yaptılar diye. Haber yapar mı? Yapmaz.